Selam canlar. Bugün gene harika bir tarif ile geldim. Kış için hadi gelin hep birlikte şakşuka tarifini yapalım. Yaklaşık 1 kilogram kadar doğramış olduğum yeşil biberleri kızartma tencereme alıyorum. Kızartmış olduğum yeşil biberleri boş bir tepsi ya da borcama alıyorum. Yaklaşık 1 kilogram kadar kapya biberi de doğruyorum. Sonrasında kızartma tenceremizin içerisine alıyorum. Kızaran kapya biberlerimizi de tepsimizin içerisine alıyoruz. Yaklaşık 1 kilogram kadar doğramış olduğum patlıcanları da kızartıyoruz. 1,5 kilogram kadar doğramış olduğum domatesleri derin bir tencerenin içerisine alıyoruz. Kızartmış olduğum sebzeleri ve bir baş sarımsağı da bu tenceremizin içerisine ekliyoruz. 1 çay bardağı sıcak su, 1 yemek kaşığı da tuzu ekleyip hepsini kaynamaya bırakıyoruz. Ocağımızın altı açıkken sıcak sıcak kavanozlarımızın içerisine koyuyoruz. Afiyet olsun.